Merhabalar dostlar, biliyorsunuz GTA 6 fragmanı yayınlandı ve yayınlandığı andan bu yana çok kısa bir süre içerisinde tam 103 milyon izlenerek rekor kırdı. Dün paylaştığım videoda telif yeme korkusuyla bu videoyu izleyip tam anlamıyla yorumlayamamıştım. Gördüm ki herkes videoyu izlemiş, Rockstar'a telif atmıyor, bunu öğrendik. O yüzden bugün şimdi en baştan izleyeceğim ve fragman içerisindeki gözden kaçan tüm detayları sizlere anlatacağım. Uzun ve keyifli bir video olacak. Çekirdeklerinizi alıp arkanıza yaslanabilirsiniz. Evet, başlayalım. Şimdi temel bilgileri vereceğim önce. Zaten burası Vice City. Karakterimizin adı Lucia ve hapishaneden başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Hapishaneden kaçmayla da başlayabilir direkt senaryo. Şurada yukarıda bir uçak var. Onda bir detay var, onu size anlatacağım. Çok büyük doğa alanları bizi bekleyecek. Zaten acayip bir popülasyon var. Sahilde de gördünüz. <clears throat> Modifiye seçeneği çok fazla olacak. Miami'yi tam anlamıyla gerçek yansıtmışlar. Tom Vercetti ile başladığımız Vice'deki yer. Diğer yerde Malibu Club'a benziyor ama değil. Detayını anlatacağım. Vice City'nin artık Vinewood gibi bir yazısı olacak. <clears throat> Oradaki timsah da Red Dead Redemption'a falan da gönderme. Polislerin göğüs kamerası. Çok harika detaylar var abi, müthiş. Yani benim beklentimi karşıladı GTA 6.
Well, look who's back.
Bu kadının da bir detayı var göndermesi, onu da anlatacağım.
Way to get through this is by sticking together, being a team.
Birçok gönderme var. Bu da Florida Joker'i. Soyguna gidiyorlar.
Trust?
Burada da bir ihanet olayı olabilir. Adam biraz Niko Bellic'e benzemiyor mu yataktaki? Evet, GTA 6 coming soon. Şimdi en baştan size detayları anlatıyorum. 20'den fazla detay var. Şimdi öncelikle bu Rockstar'ın paylaşmış olduğu GTA 6 trailer'ın kapak fotoğrafında bir detay var arkadaşlar. Şimdi bu trailer'ın kapak fotoğrafına iyi bakın. Lucia'nın ayağında bir cihaz var, gördünüz mü? İşte bu görmüş olduğunuz cihaz elektronik bir alet arkadaşlar. Ev hapsinde falan da kullanılıyor. Bunun ihtimali şu: demek ki karakterimizin ayağında bu hapisten çıktıktan bir süre sonra kalacak. Belki de her yere rahat gidemeyeceğiz. Ve bakın burada bu apartmanların, işte Miami'nin gösterildiği yerde uçakta bir detay var arkadaşlar. Şöyle bir kez daha durdurup göstereyim. Bakın zoom yapıyorum şu an, 919 yazıyor. Kimisi bunun oyunun çıkış tarihine bir gönderme olduğunu söylüyor. Yani 2025'in 9. ayında çıkabilir diyor. Ama bunun asıl sebebi bu değilmiş. Bunu öğrendim. Şimdi öncelikle kimsenin söylemediği bir şeyi söyleyeyim. Orada yazan şey şu: 919 varken neden 69 yazıyormuş arkadaşlar orada? Gerçekten yakınlaştırdığımız zaman da görüyoruz. 69 yazıyor. Şimdi 69 rakamının GTA oyunları açısından çok acayip bir gizem var ve bu %100 gerçek. San Andreas'ta da GTA 5'te de 69 rakamı çok önemli gizemleri barındırıyor ve ben bunların videolarını daha önce çekmiştim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz videolar. Onları açıklamaya koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Bilerek araya 69 tarzı yani 69'a bir gönderme var. Bir diğer sebebi de Miami'de gerçek hayatta E1111 diye bir gece kulübü varmış. Ona bir gönderme. Ve fragman bizi ilk başta hapishanede karşılıyor karakterimiz Lucia. Ve bu hapishaneye baktığımız zaman çok büyük olduğunu görüyoruz. Yani oyunun ilk bölümü hapishaneden kaçış olabilir ama kaçış olsa ayağında cihaz olmaz. Bence kaçış değil de oradan direkt şey olacak, çıkacak yani yasal bir şekilde. Ama oyunda yakalandığımız zaman hapishaneye bu şekilde girebiliriz. Yani GTA 5'teki gibi direkt hapishaneden, hani binanın içini göremiyorduk ya hapishane içerisine falan direkt çıkıyorduk. Öyle olmayabilir, bu şekilde hapishaneye girebiliriz. Oyun bize direkt hapishaneyi çok gösteriyor çünkü başta. Ve bakın buradaki detaya dikkatli bakarsanız burada yunus balıklarını görüyoruz. Hatta burada birkaç köpek balığı da olabilir. Belki de dikkatinizden kaçmıştır. Buradaki sulara baktığımız zaman arkadaşlar yunus balıkları falan var. Köpek balığı da buranın denizin içerisinde olabilir. Denizin içerisinde aktif bir hayvan yaşamı olacak yani oyun içerisinde. Bakın yani şurada gösterdiği şey sanki köpek balığına benziyor. Şunlar yunus balığı, diğerleri de şu köpek balığı gibi. Ve fragmanda gördüğümüz bu hayvanların olduğu yerde, yani bu kısım, bakın burada acayip büyük bir doğa hayatı var. Burası da Florida Everglades'e bir gönderme. Hikayede Florida'da geçtiği için zaten Florida Everglades bölgesinde muazzam bir büyük doğa hayatı bizi bekliyor olacak. GTA 6'da zaten bakın burada timsahları falan da görebilirsiniz. Ve fragmanı izlerken en çok dikkat ettiğim, en hoşuma giden detaylardan biri burası oldu. Buradaki plaj çok fazla sayıda insan var. Popülasyon çok fazla olacak GTA 6'da. Özellikle her sahnesini durdurup saatlerce baktım. Mesela diğer GTA oyunlarında olmayan bir şeyi görebilmek için çocuk var mı? Şuradaki bütün kalabalıkta eğer çocuk yoksa başka hiçbir yerde çocuk yoktur diye düşünüyorum artık. Fragmanın hiçbir yerinde de çocuk görmedim arkadaşlar. Görürsem eğer şimdi tekrar izlerken ilerleyen dakikalara doğru göstereceğim. Şurada küçük köpek detayı çok güzel. Havada uçan çok değişik bir helikopter var. Bakın görüyorsunuz şu sağ üstte. Ama insan popülasyonu gerçekten mükemmel. İnşallah oynarken de bu kadar insan olur. Tabi bu kadar insanın yetecek işlemci ve ekran kartın olacak bilgisayarlarda. Yani orası şüpheli tabii ki. Bu arada şu an bu teknenin göründüğü yerdeki arkada bir konteyner var. Bakın beyaz Bilge Ko yazıyor. Buradaki firmalar GTA 5'te olan firmalar. Buradan da yine GTA 5'e göndermeler var. San Andreas ve GTA 5'teki birçok firma yine GTA 6'da da mevcut. Şimdi bakın burada önemli bir detay var. Burayı biraz ağır çekimde size göstereceğim şöyle yavaş yavaş. Burada karakterimiz Lucia arabanın üstüne coşuyor ve karşısındaki adam telefonla bizim Lucia'yı çekiyor görmüş olduğunuz gibi.
Bizim karakterimiz, ana karakterimiz Lucia'da hikaye içerisinde TikTok platformunda veya oyun içerisinde hangi sosyal medya platformu varsa orada viral olma olayı bizim gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Sosyal medyada ünlü olma olayımız da GTA 6'da olabilir. Yine burada oyunun bize gösterdiği çok renkli bir dünya ve süper araç modifiyeleri bizi bekliyor olacak. Grafikleri falan görüyorsunuz ve arabaların ne kadar motifli olduğunu görebiliyoruz. Acayip lastikler, jantlar, modifiyeler var. Büyük ihtimal çok fazla modifiye seçeneği oyun içerisinde olacak. Şimdi buradaki gece kulübü herkesin dikkatini çok fazla çekmiş. Şöyle gösterelim. Buna herkes Vice City'deki gece kulübü diyor. Fakat Vice City'deki gece kulübüne hiç benzemiyor arkadaşlar. Sanırım orası değil ama olabilir, belli de olmaz. Ama şu an aldığım bilgilere göre burası Vice City'deki gece kulübü değil. Özellikle oyundaki para detayına bakın. Şu havada uçuşan paralar tane tane gidiyor. Normalde GTA oyunlarında paralar böyle kalas gibi duruyordu ya, tek parça. Paralar öyle değil, gerçekçi bir şekilde gözüküyor. Şu an görmüş olduğunuz bu manzara ise gerçek hayattaki Miami'nin oyuna ne kadar doğru aktarıldığının bir göstergesi. Muazzam bir şekilde aktarılmış ve tenis kortları falan da görüyoruz. Büyük ihtimal çok fazla sosyal aktivitemiz olacak şehir içerisinde. Ve şimdi efsane sahne geliyor. Burada Cheetah'ı görüyoruz. Vice City'nin efsane arabası Cheetah, beyaz olan ve şu sağ tarafta adam yere yatmış mesela, insanlarla etkileşim falan, yere oturmuş insanlarla etkileşim falan giriyor. Ve şurada Ocean View Oteli görüyoruz. Burası tam anlamıyla Tommy Vercetti'nin GTA Vice City'de oyuna başladığımız yerin birebir aynısı ve çok daha iyisi. Özellikle evlerdeki detaya bakarsanız camların içerisinden her evin, her odanın iç detayları gözüküyor. Bu San Andreas'ta kullandıkları interior, ondan sonra içerisine giremediğimiz dükkanlar içerisinde kullandıkları görüntü teknolojisini kullanacaklarına benziyor buradaki detaylar. Evet, bu şekilde konserler olacak, DJ partileri olacak ve buradaki detay bakın aşırı önemli. Bir önceki videoda da söylemiştim. Burada Vice City'den ayrılıp farklı adalara, farklı bölgelere gitme olacak. Yani Vice City oyundaki şehirlerden sadece bir tanesi veya eğer komple Vice City ise bile büyük bir bölümü Vice City değil. Şehir merkezi daha ufak. Diğer gideceğimiz çok daha fazla harita var. Küçük adacıklar var. Çok büyük bir harita bizi bekliyor olacak. Burada köprülerden geçtiklerimiz yerlerden falan bunu anlıyoruz. Rockstar burada bize bunu anlatmış. Ayrıca demin gördüğünüz yerde gerçek hayattaki Florida Keys'i gösteriyor arkadaşlar bize. Zaten bakın fotoğraflardan görüyorsunuz. Florida Keys'i oyuna aktarmışlar. Ve şimdi GTA 6'nın muhteşem saç teknolojisini göreceğiz. Şimdi karşımıza çıkan kadın Sosyal medya çok popüler. Buna Lucia deniyor ama olmaya da bilir. Lucia'ya benziyor gerçekten. Saçların nasıl dalgalandığını görebiliyor musunuz? Muhteşem. Ve Vice yazısı aynı San Andreas'ta GTA 5'teki Vinewood yazısı gibi artık Vice City'nin de bir yazısı olacak. Burada da bize oyun sosyal medyayı çok detaylı bir şekilde gösteriyor. Yani oyunda aktif bir sosyal medya olacak ve şu aşağıdaki follow butonuna dikkat ederseniz eğer bu sayfaları oyun içerisinde takip edebileceğiz. Demek ki kendimizin de oyun içerisinde bir sosyal medya hesabı olacak. İşte sosyal medyanın ne kadar absürt olduğunu bu oyunda da zaten göstermişler. Yani oyun içerisinde sosyal medya kullandığım zaman birçok şey görebileceğiz. Bu şekilde yarışmalar olacak. Yani sosyal medya telefonumuz üzerinden belki de birçok yarışmaya katılacağız. Burada da dükkana giren bir timsahı görüyoruz ve dükkanın içerisinin ne kadar detaylı olduğuna bakın arkadaşlar. Bilet alma yerleri, ondan sonra yiyecek alma yerleri, teker teker şu kurabiyeler bilmem neler. Yani oyundaki dükkan içleri aşırı detaylı olacak, interiorlar. Buradan oyun bize bunu gösteriyor ve sonrasında ise polis kamerasını burada görüyoruz. Bu şekilde baskınları falan haberlerden izleyebileceğiz. Belki de polis olup polis mesleğindeyken, polis mesleği yapacaksak eğer onları yaşayabileceğiz. Bu arada burada GTA 5'teki çapa bir gönderme var. Beware of the dog diyor. Bakın hemen kafamın üstünde sağa doğru, hafif yukarıma doğru. Beware of the dog, köpeğe dikkat edin diyor. Burada GTA 5'teki çapa bir gönderme var. Ve ayrıca GTA Online'dan bildiğimiz Arrow Gasoline geri dönüyor arkadaşlar. GTA 6 benzin istasyonu. Burada bunu görüyoruz. Yani dediğim gibi San Andreas ve GTA 5'ten birçok firma burada olacak. Gösterişli bir araba görüyoruz ve bu arabanın çok acayip bir kaplaması var, böyle simli gibi. Bu da yine araç modifiyenin detaylarını bize gösteriyor. Gerçek hayatta GTA 6'da dolaşırken böyle çok garip sahneler göreceğimizi oyun bize gösteriyor. İşte bahçesini sulayan çıplak bir adamı görebiliriz. Herhangi bir şey herhangi bir yerde görebiliriz. Oyun bize burada bunu anlatmış. Bu şekilde farklı etkinlikler, yarışmalar olacak. Ondan sonra büyük ATV arabaları, işte kamyon yarışları falan olacak. Bu kadın arkadaşlar gerçek hayattaki bir kadına gönderme. İşte bu görmüş olduğunuz kadın, Amerika'da böyle bir kadın komşularını korkutmak için eline böyle çekişleri falan almış, bir şeyler yapmış. Gerçek hayattaki kadına gönderme. Buradaki kadın kesinlikle Amerika'da bu olay gerçekleşmiş, yani ona gönderme. Burada da yine diğer karakterimizi görüyoruz. Beraber soyguna gidiyorlar. Bakın şu para detayını görüyor musunuz? Lucia'nın elindeki paralar böyle tane tane gözüküyor. Onu anlatmıştım. Hani böyle eski oyundaki gibi odun gibi değil böyle paralar. Bu arada bu karakter de gerçek hayattaki bir tipe gönderme. İşte bu görmüş olduğunuz adam gerçek hayatta Florida'daki bir arkadaşlar hapise atılan bir adam. Florida Joker olarak geçiyor. Ve GTA 6'daki deminki görmüş olduğunuz tip de gerçek hayattaki bu Florida Joker'e gönderme. Yani hem normal Joker'e gönderme hem de Florida Joker gerçek hayatta olan bir adama gönderme. Burada da motor çetelerini görüyoruz. Polislerle falan bayağı Uğraşıyorlar burada. Farklı yaşam stillerini görüyoruz. Burada bir dükkan soygunu görüyoruz. Önceki videoda söylemiştim. Dükkan soyabileceğiz. Ama dükkan için detaylar gerçekten muazzam. Her bir şişenin, her bir objenin detayı ayrı bir şekilde bize gösterilmiş. Ve burada da ilişki yaşıyorlar. Buradaki tahminimiz de şu. Bu yaşadıkları ilişki bir ihanete dönüşebilir. Bu adam Rusya'ya ihanet ediyor olabilir oyunun sonlarına doğru. Çünkü her GTA oyunda bir ihanet oluyor. Buradan böyle bir beklentim var açıkçası ama olmayabilir. Tabii ki de bunun garantisi yok. Şimdi fragmanda gösterilmeyen bir detay daha var. GTA 6 coming soon 2025 yazacak şimdi. Bakın göreceksiniz zaten. Evet, geliyor GTA 6 coming 2025. Burada hangi platforma geleceği söylenmemiş ama internetten araştırdığımız zaman buradaki yazıda GTA 6 is coming to PlayStation 5 diyor arkadaşlar ve Xbox Series X ve S diyor. Yani GTA 6 sadece şimdilik PlayStation 5'e ve Xbox'a gelecek öğrendiğimiz kadarıyla. Ayrıca buradaki tabelalara baktığımızda Cal Country Vice City Airport'u falan görüyoruz. Yani Vice City havaalanına bir tabela verilmiş. Burada bahsettiği Vice City havaalanı büyük ihtimal eski oyunda Escobar havaalanının yenilenmiş versiyonunu bu oyunda göreceğiz. Belki de o havaalanından doğru benim hayalim olan başka yerlere uçakla, başka şeylere uçakla gitme olayı olabilir. Ama olsaydı büyük ihtimal onu fragmanda gösterirlerdi diye düşünüyorum. Bu arada burada kullandıkları şu deniz cihazı var ya, nasıl bir cihaz <laughs> bilmiyorum, nasıl bir araç bu bilmiyorum. Bu araçta da Lucia ve yanındaki sevgilisi olacak adamı görüyoruz. Bunun Lucia ile olduğunu tahmin ediyorum. Yani bu ikisi var yine burada. Zoomlandığı zaman falan dikkat ederseniz onlar gözüküyor. Evet, izledikçe bir sürü detay daha ortaya çıkmaya başlıyor. İkinci fragmana kadar bu kadar detay olduğunu düşünüyorum artık. Yeni detaylarda bulursam sizlere yine anlatacağım. Bu videoda bu fragman içerisinde bulabileceğimiz ve anlatabileceğim tüm detayları sizlere anlattım. Eğer video hoşunuza gittiyse ve daha fazla GTA 6 detayları ve videosu istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup ve şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi zili işaretine basıp tümüye basıp kanalımızda pusuda kalmayı unutmayın. Bir sonraki GTA videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.